Nasıl buldun reis?
Vay arkadaş. Eski halimden eser yok şimdi. Aferin Azamet. Çok iyi iş çıkarmışsın.
Ben de on yedi senedir ilk defa geliyorum.
Vallahi ben de bir yabancılaştım abi.
Baştan aşağı her yeri yeniledim reis.
Vay be. Burada ne anılarımız var değil mi kurban?
Evet demek isterdim Cezayir. Ama o kadar çok değişmiş ki o anaları burada yaşamışız gibi gelmedi bana.
E iyi. Demek ki her geldiğimizde eski günleri yaşamayacağız demektir. Bu da iyi bir şey. Oturun beyler. Buyurun. Evet Ethem. Altınlar nerede?
Güvende reis. Hayır olsun. Niye bakıyorsunuz öyle?
Ne altını bu Ethem?
Evet ben de şimdi duydum.
Sen bile şimdi duyduysan ben hiç alınmayayım o zaman Kurban Baba.
E vardır Cezayir'in bir bildiği. Değil mi iki gözüm? Bir de bakalım neymiş bu altın işi?
Sen anlat.
Reis yıllar önce bana hatırı sayılır miktarda altın emanet etti. Bunları güvenli bir yerde sakla. Benden işaret gelmedikçe de kimseye haber verme dedi.
İyi de adam öldü Ethem. Yani ölmüştü. En azından biz öldü biliyorduk. on yedi yıl boyunca bundan bahsetmek hiç aklına gelmedi mi?
Yok.
Nasıl yok ya? Ölmüş adam sana nasıl işaret yollayacaktı ki Ethem, delirtme adamı.
Vallahi sana tam olarak ne oluyor ben hiç anlamadım Orhan. Yani niye celallendim böyle?
Yok canım, ne celalleneceğim. Ama on yedi yıl olmuş. Hani ölmüş adamdan işaret bekleme fikri pek mantıklı gelmiyor bana da ondan diyorum.
Ha. Senin de hemen burnuna kötü kokular geldi öyle mi?
Hayır efendim, ne münasebet.
Yok yok. Belli ki öyle. Hani kimsenin haberi yok. Ethem bunca altının üstüne çöktü diye düşündün.
Hayır efendim, niye öyle düşüneyim? Sonuçta reisin kardeşinin kocasısın. Kim neyin üzerine çökerse çöksün. Sadece nasıl bir işaret beklediğini merak ettiğim için soruyorum. Malum adam ölüydü ya.
Vallahi ben o kadarını bilmem. Nasıl bir işaret gönderecekti onu da hiç düşünmedim. Çünkü reis bana dedi ki...
Ben ölü ya da diri sana bir işaret göndermeden altınlardan kimseye bahsetme.
Evet aynen böyle dedi. Ben de ona dedim ki...
Reis, Eğer sen ölürsen işaret bana nasıl gelecek?
Hah, işte tam böyle. Yalnız reis, ne güzel taklit ettin beni öyle ya.
Peki sen ne dedin Cezayir'im?
Ben ölü ya da diri sana bir işaret vermek istersem sen bunu anlarsın Ethem.
Aynen böyle dedim. Aferin lan, ne güzel yaptın taklidimi. <laughs> Ama bir daha yapma.
Tamam reis. Madem geri döndün ki bence bu bir işaret sayılır. Şimdi artık altınları nakletmemiz gerekiyor.
Evet, o yüzden buradayız zaten. Size anlatacağım şimdi bütün planı.
Evet evet, plansız olmaz. Ne de olsa bir tır dolusu altından bahsediyoruz.
Bir tır dolusu mu? Buna sadece benim şaşırmam da çok enteresan değil mi sizce de?
Evet. Plan şu. Şimdi önce hoş geldin Atakan Bey. Bu ne sürpriz.
Merhaba. Hayırlı olsun. Duydum ki ofisi yeniden açmışsın, gelip bir hayırlı olsun diyelim dedik.
Sıkı takiptesiniz anlaşılan. Ben bile ofise yarım saat önce geldim. Buyurun.
Hoş geldin Atakan Bey.
Hoş bulduk.
Buyur, buyur.
Hayırlı olsun demek için bu kadar acele etmeseniz de olurdu.
Devlet işi beklemez. Ofisi yeniden açtığına göre işlerinde başına geçtin demektir.
Bir mahsuru var mı?
Bir suça bulaşmadıkça yok.
Ben suç işlemiyorum. Sadece kanunlara ayak uyduramıyorum diyelim.
Kanunlar herkes içindir. Haksızlığa uğradığına inanan her vatandaş ihkak-ı hak yaparsa kaos olur, anarşi olur.
Atakan Bey, kızım kaçırıldı, kızımı geri aldım. Benim için olay bu kadar net ve basit. İstersen bu konuyu uzatmayalım ve tartışmayalım çünkü anlaşmamız mümkün değil. Sahi siz gerçekten neden buradasınız?
Cezayir, seni uyarmıştım. Arkanda devlet yok, adımlarına dikkat et demiştim. Görüyorum ki rahat durmaya hiç niyetin yok.
Ben de sana hiçbir zaman devlet benim arkamda olmadı demiştim. Ben rahat duruyorum durmasına da altımdaki zemin oynak. Bu arada kurban anlattı. Çiftlikteki baskında Hızır gibi yetişmişsin. Teşekkür etmeye fırsat bulamamıştım. Şimdi edeyim.
Seni uyarıyor olmam, sana sataşan ite çakala da yol vereceğim anlamına gelmiyor.
Demek ki kurallara her zaman uyulmayabiliyormuş. Bu aralar nezaket zor bulunan bir şey. Anlaşamıyor olsak bile nezaketin için teşekkür ederim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.